1518 yazında Strasbourg'da 400 kişi sadece dans ederek öldü. Ne virüs ne zehir, bildiğin müzikle mezara giden ilk insanlar oldular. Her şey bir kadınla başladı. Adı Frau Troffea. Sokakta dans etmeye başladı ve durmadı. Ne kadar oynasa da bedenine söz geçiremiyordu. Görenler kadın eğleniyor sandı. Ama kısa sürede onlar da ritme kapıldı. Şehir meydanı bir anda çılgın bir festival alanına döndü. İnsanlar günlerce durmadan dans etti, geceleri bile. Bir noktadan sonra kimse keyiften oynamıyordu. Vücutları istemsizce titriyor, kasılıyor, zıplıyordu. Bazıları yere düştü, bazıları bir daha kalkamadı. Şehir korku içindeydi. Bu lanet mi, salgın mı kimse bilmiyordu. Belediye çözümü bulduğunu sandı. Madem dans ediyorlar, o zaman müzik çalalım dediler. Evet, çözüm diye DJ çağırdılar. Günler geçti, müzik sustu, insanlar öldü. 400 kişi hayatını kaybetti. Tarih bunu dans vebası diye kaydetti. Kimi kalp krizinden, kimi yorgunluktan hayatını kaybetmişti. 1518'de TikTok yoktu ama trend yine ölümüne gitti.